Kusura bakmayın ya. İkinci seri gibi olacak ama video maalesef doldu. Kesin o hemen yatacak. Tablet bende. Gidiyorum ben.
Bu ne? Oyuncak mı neydi? No. Bunu da kim kırdıysa?
Gitti arkadaşlar. Tuvalete gitti. Tuvalete gitti arkadaşlar. Çığlık sesi açtım. Ay çok kötü olacak ya. Şimdi kameranın yerini değiştirmek zorundayım ama. Yani ya da yanıma alacağım kamerayı. Şimdi arkadaşlar kamera nasıl duracak biliyor musunuz? Kamera böyle. Ben buraya saklanacağım. Kapı şeyini birazdan yapacağımız için öyle olacak. O zaman ben buradan ayarlayabileceğim. Geliyor.
Spor yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Arkadaşlar başlıyoruz.
On üç. Ben de böyle. Bir de burada kamera mı?
Arkadaşlar acayip korktum. Şimdi asıl ışıkları açıp şey yapacağım. Sonra ipi çekeceğiz. Ay Allah'ım, gerçekten çok korkunç bir şey olacak. Şimdi ışıkların oraya saklanacağım ben. Yani şurayı çekip oraya gireceğim. Mecbur, ne yapacağım?
Gideyim, gideyim. Bunu kim bu? Lan! Lan ne oluyor, elektrik mi? Ay. Uyuyayım bana bir şey olmuş Allah. Lan ne oluyor?
Kuşum.
Şimdi abi ses açık sesler gibi bağlı birisi bağırmış gibi yapıyor. Sonra çocuklar mı bağırıyor? Ben mi bağırıyorum? Bir de ışıklar sana senin elektrikle bir alaka var. Bak duydun mu? Şimdi ben seni gel ayağına eve ben. Gel. Ben senin ağzına sıçayım. Gör. Şimdi gelmiş. İki şarkı gel. Kanka. Hüma. Hiç kimse yok be. Vallahi kapıyı açıyorum. Çocuklar çıktı.
Arkadaşlar çok korkmaya devam ediyor. Hatta <laughs> küfür bile etti ama arkadaşını eve çağırdı galiba. İnşallah polise falan haber vermez yani. Şu an gitti su içmeye yine. Korktu. Yani evde de kimse yok çünkü. Şimdi arkadaşlar e, ben zil açmak istiyorum. Yani böyle şey zili falan açmak istiyorum. Hemen başlayalım.
Ve bu bu nasıl kılık? Bilmiyorum acaba bu nasıl kırıldı?
Ay arkadaşlar şimdi başlatacağım.
Evde birisi mi var? Kapıyı çalıyorlar. Polis bey.
Ay olmuyor ya.
Kanka ben korkuyorum. Ses geliyor. Ben ne yapayım? Uyuduğumda böyle ses mi geldi? Evet kankam. Sular.
Çağırıyor arkamda bir dakika sizi kıracak.
Arkadaşlar bağlantı kesildi ya. Bağlayacağım. Arkadaşlar şimdi o ipi çekmenin tam zamanı. Şimdi arkadaşlar ee, gidiyorum ben. Ve galiba kardeşim de yok şu an, gelecektir inşallah. Hadi bakalım. Arkadaşlar hazır mısınız?
Lan! Nereden bakayım kimmiş? Bilgisayara oturayım. Bilgisayara.
Koydum arkadaşlar.
Bu ne ama?
Arkadaşlar son kez çekiyorum, sonra eşya falan da açacağım. Çekiyoruz.
Ay hiç bir şey olmaz ya. Allah.
Arkadaşlar şu an gitti. Bakın eşyaları dağıtıyorum ama kızmaz inşallah videodan sonra. Çünkü korktu bayağı yani. Ay yaptık. Evet şimdi hemen saklanıyorum. Gelirken de bu arada buradan hemen bunu çekeceğim önüne. Geliyor.
Girse birisi eve girdi ve şu an beni kandırıyor. Hepsini.
Arkadaşlar son kez çekiyorum.
Kızım şu an. Kapılar da kızım kazılıyor zaten tak tak tok tok. Açık bırakıyorum da birisi de giriyor.
Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Diye açalım.
Hepsinde ne yapıyorum? Lan!
Şimdi öyle bir korktu, artık çıkma zamanı. O kadar çok korktu ki çıkma zamanı. Arkadaşlar. Şşt. Merhaba!
Lan.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Ne oldu?
Lan! Şimdi git lan.
Manyak.
Evime gelme bir daha.
Zaten ikimiz de <laughs> yalnız kendi kendime gizlice evime girdim ama kardeşimin o e, şu düşerkenki yüzünü gördünüz. Niye o kadar çok korkmadın? Bir kere daha yaptım diye değil mi?
Hiç korkmadım senin yüzünden. İki saat çığlık çığlık.
Sen de
Hiç korkmadım, bir açık korktum bir tane bir tane gelsen götür.
en çok hangi hangi şeyde korktun? Seste falan.
Hiçbir şeyde korkmadım.
Neyse. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kardeşimi ben azıcık sakinleştirip geleceğim.
Onu, onu, onu da, onu da like atmayın ona.
Görüşmek üzere.
Çok kızgın.